Hepinize merhaba arkadaşlar. Herkes diyor ki sen Y harfini söyleyemiyorsun. Arkadaşlar, ben Y harfini söyleyebiliyorum. İsterseniz annem kağıda Y harf ile şeyler yazdı. Okuyabileceği ya okuyacağım ya okuyamayacağım. Arkadaşlar, bakalım okuyabilecek miyim? Yekor. Ne? Rezil. Araba. Arazi, arpa, Arif, artı. Arkadaşlar, şunu okuyamadım. Şurayı geçiyorum. Ağrı, bir, arama, akciğer, ağrı, Erol, Meryem, kur, para, mart, soru, park, şiir, terlik, tartı, kurgu, zarar, yayar, yargı, terzi, sarraf, darlık, hırsız, kararlı, zarifet, C. Arkadaşlar, çok okuyamadım. İki tane daha kaldı. Portakal, yardımcı. Arkadaşlar, bu kadar videomuz. Belki yarın video atabileyim. Belki atmam arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olun. 50 abone olalım. Arkadaşlar, videolarımı uzun çekmeye çalışıyorum. Çünkü diyorsunuz ki videolar uzun olsun. 2 dakika falan çok kısa oluyor. Siz de benim videolarımı izlemeyi çok beğeniyorsunuz. Böyle ne diyeyim, fındıkla falan videolarım iyi gidiyor. Böyle fındığı ağzına atıyorsun. Hem izliyorsun. Çok eğlenceli oluyor videolarım. Arkadaşlar, neyse, bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz. 50 abone olalım bakalım, sizi uyarıyorum. Bir aboneyi çok görmeyin. Videomuz bitti. Bay bay.